Eûzü çekmekteki hikmet nedir? Maslahat nedir? Faydalar nedir? Ve çekmemekteki efendim zararlar nedir? Estaizu billah fe izâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kıymetli kardeşlerim, Allah Teala okuduğum ayet-i kerimesinde bizlere buyuruyor ki, Kuranıkerim okuyacağın zaman kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Eûzünün Türkçe manası ben sığınıyorum demek. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan tefsirinin birinci cildinde Fatiha'nın tefsirini yapmadan önce evvela Eûzünün tefsirini yapıyor. Onun tefsirini yaparken çok güzel bir hikmeti efendim bize misalle kendisi anlatıyor. Diyor ki, nasıl bir sıkıntısı, derdi, kederi olan birisi sultana bunu arz etmek istediğinde, sultana söylemek istediğinde sultanın kapısına gider, sultanın kapısını çalar ve kendisinden içeriye girmek için izin ister. Aynen bunun gibi de Kuranıkerim okumak isteyen kişi Cenab-ı Hakk'a münacaat etmek istiyorum, Ya Rabbi sana demek istiyor ve eûzü çekerek Cenab-ı Hak'tan izin istiyor. Ve diğer bir hikmet, nasıl ki Kuranıkerim okuyacağımız zaman efendim abdest alırız. Yani zahiren suyla bedenimizi temizleriz. Elimizi yıkarız, yüzümüzü yıkarız vesaire, abdestimizi alırız. Aynen bunun gibi de zahiri temizliği yaptığımız gibi efendim kirlenen dilimizi eûzü çekerek manevi kirlerden arındırırız. Peki neyle kirlendi dilimiz? Neyle kirlendi? Efendim gıybetle kirlendi, dedikoduyla kirlendi, efendim boş kelamlarla kirlendi, konuşulmaması gereken şeylerle kirlendi. Eûzü çekerek nasıl ki bedenimizi temizlediğimiz gibi suyla eûzü çekerek de lisanımızı temizliyoruz ve Kuranıkerim okumaya başlıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, peki hakiki eûzü, hayatımızdaki hakiki eûzü nasıl olur? Kuranıkerim okurken Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bana sığının, bana iltica edin buyuruyor. Mahza ibadet olan kim Allah ile konuşmak istiyorsa Kuranıkerim okusun buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ile konuşmak olan Kuranıkerim okuyacağımız zaman şeytandan Allah'a sığınmamız gerekiyorsa aynen bunun gibi de dünyevi işlerimizi yapacağımız zaman da şeytandan Allah'a sığınmamız lazım. Yani sabah kalktığımızda, işimize gücümüze giderken, vazifemize giderken, efendim derslerimizi yaparken, efendim dersimizi verirken vesaire Allah Teala'ya sığınmamız lazım. Dün, tabii bu dünyevi hayırlı işlerde, meşru olan işlerde eûzü çekerek Allah'a sığınmamız lazım. Gayri meşru işlerde Allah Teala'ya eûzü çekilmez. Allah'a sığınırım denilmez. Allah muhafaza insan kafir olabilir. Peki kardeşlerim, hakiki eûzü nasıl olur? Hakiki Cenab-ı Hakk'a sığınmak nasıl olur? Nasıl ki lisanımızla eûzü ya Rabbi ben sığınıyorum billahi sana mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytandan ben sana sığınıyorum. Nasıl lisanımızla bunu diyorsak aynen bunun gibi de yaşantımızla, fiiliyatımızla, hayatımızla eûzü billahi demeliyiz.
Yani o lafızımız, dilimizdeki efendim eûzü hayatımıza geçmelidir. Kıymetli kardeşlerim, dilden kalbe geçmeyen, dilden hayata, dilden hale geçmeyen eûzü, eûzü değildir. Artık eûzü bir şeytandır. Dilinle sen eûzü billah diyorsun ama hayatında eûzü bir şeytan diyorsun. O senin dediğin eûzü billah dediğin ancak senin dilinde kalacak. Senin hayatına bir fayda vermeyecektir maalesef. Kardeşlerim öyle bir mahluk ki yani kurşun sıksan buna işlemez. Top, tank, tüfek sıksan işlemez. Allah Teala efendim buna kurşun işlemeyen, efendim top, tank işlemeyen şu mahlukattan korunmak için bana sığının buyuruyor. Eûzü çekerken Cenab-ı Hakk'a sığınıyoruz. Allah Teala'ya iltica ediyoruz. Kovulmuş şeytandan, biz şeytanla baş edemeyiz. Hayatımızla, efendim yaşantımızla e, Cenab-ı Hakk'a sığınmadığımız bir eûzü efendim bize fayda vermeyecektir. Eûzü kardeşlerim sonsuz bir ihtiyaç sahibi bizlerin efendim gani mutlak olan, gücü kudreti efendim hiç eksilmeyen Allah Azimüşşan'a rücusudur, dönmesidir. Ve kardeşlerim son olarak da İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin efendim e, eûzü ile ilgili, yani şeytanın vesvesesinden sığınmakla ilgili e, bir kıssası var. Onu da söyleyeyim, bitireyim. Diyor ki oradaki kıssada e, Horasan'dan bir adam e, Irak alimlerinden ders almaya gidiyor, hadis dersi almaya gidiyor. Ve gel git efendim e, icazetini alıyor, derslerini bitiriyor, tamamlıyor. Kendisine icazet vereceği zaman, memleketine göndereceği zaman o alim diyor ki, kendisine öğretmek için bir soru soruyor. Sizin Horasan'da yani diyor, şeytan var mıdır diyor. O da diyor yani vardır, şeytan olmadığı yer mi yok? Vardır. Peki efendim o size vesvese verdiği zaman ne yaparsınız? Diyor onu savuştururuz, göndermeye çalışırız. Bir daha soruyor. Bir daha gelirse ne yaparsınız? Yine savuştururuz, göndermeye çalışırız diyor. O alim anlıyor ki bu soru bu cevap böyle gidecek. Ona diyor ki evladım şeytana karşı efendim sürünün yabancısı gibi ol. Nasıl ki efendim o sürünün çoban köpeği yabancı olan birini kovmak, def etmek ister, müsaade etmez. Efendim sen o çoban köpeğinden korunmak için o sürünün çobanına iltica etmen, münacaat etmen. Yani ben buradan geçeceğim, evime barkıma gideceğim deyip kendisinden izin istemen gerekiyor. Aynen bunun gibi de sürünün sahibinden izin iste ki o çoban köpeğinden korunasın. Kardeşlerim, yani böyle bir manevi şeytan var, cinni şeytan var. Bir de efendim insi şeytan var. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in sonundaki Nas suresinde اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ. El-Hannas geçiyor evvela ayet-i kerimenin başında. El-Hannas yani zikir çekildiğinde, efendim eûzü çekildiğinde çokça kaçan, insanların kalplerine efendim vesvese verip eûzü çekildiğinde çokça kaçan o şeytandan efendim alemlerin Rabbi olan Allah'a sığın.
Peki kardeşlerim, eûzü çekerek efendim e, cinni şeytanı kovuyoruz. Minel cinneti ve nasi. Ayetin sonunda bile. Cinni şeytan ve insi şeytan. Peki insi şeytandan eûzü çekmeyle gitmiyor. Yani efendim git desen ayıp olacak, gönderemezsin. Ne yapmak lazım o insi şeytandan korunmak için? En güzeli, en doğrusu efendim usulünce oradan kendin kaçman lazım kardeşim. Allah Teala cinni ve insi şeytanlardan bizleri de neslimizi de muhafaza buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.